Herkese merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Devam etmeden önce abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bugün, hayranlarını havaalanında büyük bir duyuruyla şaşırtan Suzuki Yağız ve Gökberk Demirci'nin yürek ısıtan hikayesini paylaşıyoruz. Aşklarını gizli tutmalarıyla bilinen çift, sıradan bir tatil yolculuğunu hayranlarının asla unutamayacağı bir ana dönüştürdü. Kalkış terminalinden geçerken her şey ilk başta normal görünüyordu. Ancak sonra Usuzuke durdu, muhabirlere baktı ve duygusal bir şekilde, sanırım artık saklamanın bir anlamı yok. Hamileyim, dedi. Tepki anında geldi. Kameralar flash patlattı. Yolcular alkışladı. Ve çift, hassas ve duygusal bir an paylaştı. Gökberk, Usuzuke'ye sarılarak mutluluğunu dile getirdi. Çok mutluyuz. Bu uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir şeydi. Duyuru, hayranların uzun zamandır tahmin ettiği şeyi doğruladı. Bu bir reklam hilesi değildi. Etrafındaki herkesle kendiliğinden paylaşılan gerçek bir sevinç anıydı. Usay Yağız ve Gökberk Demirci çifti haberi henüz açıklamayı planlamadıklarını ancak gizli tutmanın imkansız hale geldiğini açıkladı. Çift ayrıca gelecekleriyle ilgili soruları da yanıtladı. Evlilik konusunda Gökberk, öncelikle sağlıklı bir bebeğimiz olsun istiyoruz, sonra her şeyi düşüneceğiz, dedi. Baba olmanın heyecanını da paylaştı, hazır olup olmadığımı bilmiyorum ama gerçekten dört gözle bekliyorum. Usay Yağız yanımda olduğu sürece bunu başaracağım. Hayranlar ayrıca Gökberk'in ışıltılı görünümünü ve doğal zarafetini de fark etti. Rahatlık ve stili mükemmel bir şekilde dengeleyerek hayatlarındaki bu yeni dönemin neşesini ve heyecanını yansıttı. Kaynaklar. Gökberk'in hamileliğine göre programını ayarlayarak hayır işlerine devam edeceğini ve davalarına bağlı kalacağını söylüyor. Bu duyuru, aşk hikayelerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Hayranlar şimdi heyecanla bebek isimleri, düğün planları ve çiftin birlikte geleceği hakkında tahminlerde bulunuyor. Bugünkü güncelleme bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz ve